Merhaba arkadaşlar, ben Ender. Bugün sizlere Beko mağazalarımızdan bir video vermişim. Biz şu an Merve Beko'dayız. Sancaktepe Sur Yapı Lavender'in yanında olan dükkandayız. Beko mağazasındayız. Size bu arada arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Önceki bir tane video çekmişti. O yayınlanamayacak kadar kötü olduğundan dolayı onu yayınlamayacağız. Bugün size bir teşekkür edeceğim. Ayrıca kanalımız 2000 aboneye geçmiş durumda bulunmakta. Ve alkış efekti böyle. Şöyle, neyse.
Bugün işe gelmedin mi? Dün geldim ya abi. Her gün her gün iş mi olur?
Kanalımız için abone olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Kanal her zaman arkamızda olan kişilere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz ve airfryer'imize geçiyoruz. Arkadaşlar burada çeşitli çeşitli airfryer'ler bulunmakta. Ben bu kelimeyi nasıl söyleyeceğim ya? Neyse. Arkadaşlar burada şu an 1, 2, 3, 4 tane airfryer'imiz bulunmakta. İlk önce şundan başlayalım. Arkadaşlar bu airfryer değil ki. Fritöz bu.
Yok ya.
Yok ya.
Evet. Yani bak bir arkadaşlar burada fritözlerimiz bulunmakta. Bu fit fry, yani bunda mesela patates kızartacaksınız. Böyle bir şey, böyle bir fiske yağ yeterli oluyor. Arkadaşlar şu an bu makine tarihde koyarsın. Bu makine şu an 7000 Türk Lirası ama önceki fiyatını söylüyorum. 10.600 TL idi. Eski fiyatı 10.600 liraydı ama şu anki fiyatı aktif olarak 7000 Türk Lirası bulunmakta. Ve bu Fit Fry kısaca özeti şudur. Mesela bir yemek pişireceksiniz, bir et pişireceksiniz. Ve genel olarak malumunuz yağ koyuyoruz yani mecburen. Ama bunlar da makinelerde bu fritöz modellerinde artık Fit Fry özelliğiyle sadece
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
çok az bir yağ koyuyorsunuz. Diyelim 6 damla 10 damla yağ koyuyorsunuz. Bu gerçekten çok iyi bir şekilde yapıyor. Arkadaşlar bakın bize ne yapacağım. İnşallah çizilmemiştir dolayısıyla. Arkadaşlar bu genel olarak patates kızartmak için bunun aparatı ve içinin de kullanım kılavuzu tabii ki çok önemli Türk halkı için. Arkadaşlar burada da yine aparatları bulunmakta. Ben bunu aparatı tek tek açmayacağım ama detaylı özel video istiyorsanız bu videoya bol bol like ve yorum atın. Arkadaşlar bu dediğim gibi bunun özelliği, asıl özelliği Fit Fry olması. İkinci fritözümüz buydu. Diğer fritözümüze geçelim.
Arkadaşlar bu fritözler arasında en pahalı olan modelimiz de bu model, en üst segment fritöz olarak geçiyor. Ve tabi sizin bu rengi siyah model mat olarak kabul ediliyor. Şimdi diğer fritözümüze geçelim. Bu da size göstereceğim ikinci fritöz. Bu renk beyaz renk kullanılmış. Sapları siyah ve ekran siyah olmak üzere kullanıldı. Fritözler arasında bulunan 4 model arasından en ucuzu bu model. Arkadaşlar bu fritözümüzün fiyatı 3000 lira. Önceki fiyatı 4500 TL idi. Peşin fiyatına ise 3000 lira olarak. Arkadaşlar bu fark ettiyseniz bu modelle basıyorduk ama bunlar çekmeli modellerden. Şöyle tutuyoruz ve çekiyoruz. Arkadaşlar bunun içi de şöyle gösterelim. Arkadaşlar bunu da ekstra olarak eğer çok pankek seviyorsanız, ananız size her zaman pankek yapıyorsa bu pankek kablarını kullanabilirsiniz. Bunların yine kendilerine ait aparatları var. Şunu şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun rengi beyaz, bu ekran ile tutacağı ise siyahtır. Ve bunlar da önceki bu Fit Fry özelliğinde olduğu gibi, bu fritözümüzde olduğu gibi bunda da yine her zaman olduğu gibi Beko fritözlerinde bunda da Fit Fry özelliği bulunmaktadır. Şimdi gelin sizlerle birlikte bu biraz uzun olduğu için ayaklarım yeri değil. Arkadaşlar bunda da yine Fit Fry özelliği bulunmakta. Bunun rengi dış kaplaması gri, tutacak gri ve arkası tarafı siyah. Bunun içi biraz daha geniş. Geniş bulunmakta. Bu da yine Beko bir Fit Fry özelliğine sahip olan bir fritöz ve bu fritözlerden ekranı en büyük olanlardan biri de bu arkadaşlar. Bunun ekranı çok fazla büyük. Yani bunun özelliğini hani daha rahat görebilirsiniz. Uzaktan yakından daha rahat görmenizi sağlayabilir. Arkadaşlar fark ettiyseniz hiçbirinde bedenleri yazmıyor. Ama bunların en büyüğü olduğundan dolayı şurada Fit Fry'ın yanında X large yazıyor. Yani bu fritözlerden en büyüğü arkadaşlar bu model. İçi de falan bayağı geniş olduğundan dolayı bunu genel olarak insanlar tercih ediyor. Şimdi gelin bunda fiyatına bakalım. Bunun fiyatı 3500 TL. Önceki fiyatı 4700 TL'ydi. Peşin fiyatını ise 3500 TL oluyor. Evet arkadaşlar videomuzun sonlarına geliyoruz. Bu da son fritözümüz. Bu da yine önceki gibi bu bayağı büyük. Bunlar da tek hazne olurken bunda iki tane hazne bulunmakta. Siyah renkte, kulpları gri. Şöyle birlikte açalım. Diğerine bana ver. Arkadaşlar bunda patates kızartması filtresi diyelim biz. Şöyle çıkaralım. Elim kadar bayağı büyük. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Koyalım ben. Bunun içi yine ilk saçlı modelindeki gibi arkadaşlar bayağı geniş. Hani şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Mesela bir şey pişirirken yanında ekstra bir şey belki pişiriliyordur. Bunu yapabilirsiniz. Hani bunlar genel olarak daha geniş ve daha kullanışlı oluyor. Ve bunun da fiyatına bakalım. Bunun fiyatı 5500 TL. Önceki fiyatı 8800 TL. Her şeyin bittiği gibi abi kardeşinin bir videosu bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay olsun.